Merhabalar. Geçen bölümde biraz e, bu konuyla ilgili bilgiler verdim. Bu şimdi yirmi altıncı kanto oluyor. Inferno'nun yirmi altıncı kantosu. Burada e, Ulysses'in hikayesi anlatılacak. Eski Homer'in e, destanında ismi geçen e, Truva'ya atı sokan e, Yunanlı. Yanında bir de arkadaşı var. O arkadaşı da Aeneas'ın düşmanı, onunla ikisinin arasında savaş gerçekleşmiş. Bu savaşın sonunda Truva yanıp yıkılıyor ve Aeneas orayı terk etmek zorunda kalıyor. Ee, bu hikayelere ilaveten, yani Homer'in Odysseus'un da anlattığına ve e, Virgil'in Aeneid'de anlattığına ilaveten bu bölümde e, Ulysses'e e, Dante kendisi ayrı bir son yazıyor. Bu bir e, metinler arası da bir yolculuk var esasında. E, bir metinde geçen bir şey başka bir metinde de karşımıza çıkıyor. Geçen bölümlerde Metamorfozu Ovid'den, Lucan'dan etkilenerek yapmıştı. Burada da bu hikayeleri Aeneid'den etkilenerek yazıyor. Önce Floransa ile, her zamanki gibi Floransa'ya bir laf atarak konuya giriş yapacak. Sevin Floransa, gerçekten büyüksün. Kanat çırpıyorsun karanın ve denizin üzerinde. İsmin yazılmış boydan boya cehennemin her yerine. Hırsızlar kısmında beş vatandaşını gördüm. Utandım. Senin için bundan büyük onur olamaz. Ama rüyamda gördüm, yakında Prato başına bir iş açacak. Belki de felaket başına geldi bile. Yaşlandıkça her şey daha ağır geliyor bana. Güçlükle tırmandık kayalara. O kadar dikti ki kayalar, ellerimizi de kullanmak zorunda kaldık. Yeteneğimi iyiyi anlatmakta kullanmak istiyorum. Erdemin olmadığı yere gitmek istemem. Bu yolculukların sonu iyiye ulaşmak istiyor. Aşağıdaki çukurda pek çok alev parlıyordu. Bir yaz akşamında parıldayan binlerce ateş böceği gibi. Her ateşin içinde bir günahkar yanmaktaydı. Köprüden aşağıya baktım iyice eğilerek, neredeyse düşüyordum. Bu alevlerin içinde ruhlar var dedi rehberim. Evet, siz söyleyince emin oldum. Bir tanesinin içinde sanki iki ruh var.
Eteokles ve kardeşinin ateşi gibi. O ateşin içinde Ulyses ve Diomede birlikteler. Aynı öfkeyle kalktılar, aynı ateşle yanıyorlar. Öfkeyle kalkan zararla oturuyor. Bir Truva Savaşı'nı başlatmışlar ama onun cezası burada yanıyorlar. Truva'yı ata sokan hilebazlar bunlar. Bunların yüzünden Roma'yı kuran asillerin ataları şehirlerini terk etmek zorunda kaldılar. Aşil'in arkasından üzüntüsünden zavallı Diomede öldü. Palladium heykelini çalmanın cezasını burada çekiyorlar. <clears throat> Peki bu alevlerin içerisinden konuşabilirler mi? Çok rica etsem onlar buraya gelinceye kadar bekleyebilir miyiz? Bekleyelim de önümüzden geçince onlara soralım, dedim. İsteğin yerinde tabii. Konuşalım ama sen bir şey söyleme. Yalnız ben konuşayım. Yunan'da oldukları için belki senin konuşman hoşlarına gitmez. Biraz bekleyip fırsat yakalayınca onlara seslendi rehberim. Ben yaşarken sizlere layık mısralar yazabildiysem eğer, lütfen biraz durup bizimle konuşun. Nasıl oldu da vefat ettiniz, bize anlatır mısınız? Alevler sanki bir boynuz gibi ikiye ayrılmıştı. Boynuzun daha uzun olan kısmı zorlanarak konuşmaya başladı. Alev titriyordu. Sirka'nın yanından ayrılabildiğim zaman Aeneas'ın isim verdiği yerde Körfez'de bir yıl kalmıştım. Gene metinler arası bir şey görüyoruz. Ee, Aeneas ona e, hilebaz olarak yazdığı halde Virgil Aeneas kitabında çok kibarca hitap etti. O da ona bir kibarlık olarak ona atıfta bulunarak cevap veriyor. Ne oğluma ne babama sevgim, ne de eşim Penelope'ye borcum olan aşkım buna mani olamadı. Bu onu mutlu ederdi biliyorum. Odysseus Homer'in yazdığında geri dönüyordu İtaka'ya ve burada on yıl Truva Savaşı, on yılda yaşamış olduğu maceralar e, tam yirmi yıl sonra evine geri dönebilmişti. Penelope onu beklemişti. Ona olan sevgim demiyor da ona borcum olan aşkım <laughs> diyor. Yani sevmek zorunda belki hissediyor kendini. Başka bir takım maceralar yaşamış, dönmüş dolanmış gelmiş sonuna.
Ama dünyayı görmeliydim, iyiyi kötüyü tanımalıydım. Açık denize sadece bir tek gemiyle ve bana sadık küçük bir grupla açıldım. Burada artık Dante'nin yaztığı Ulyses hikayesi başlıyor. E, ayrı bir son yazmış diğer evvelki tekstlerin dışında olarak. İspanya kıyılarını, Fas kıyılarını gördüm. Dalgaların kıyılarını dövdüğü adaları Sardunya'yı gördüm. Cebeli Tarık Boğazı'na vardığımızda hem ben hem de arkadaşlarım artık yaşlanmış, yavaşlamıştık. Herkül bu geçitten kimsenin geçememesi için kayaları yığmıştı buraya. Sağ tarafımızda İspanya, sol tarafımızda Ceuta'yı geçmiştik çoktan. Kardeşlerim dedim. Yüz binlerce tehlike atlatarak batıya ulaştınız. Ömrümüzden geriye kalan kısa bir zaman var. Bu zamanı güneşin altında ne varsa görmeye adayalım. Hiçbir insanın ulaşamadığı yerlere ulaşalım. Sizi dünyaya getiren asil tohumu düşünün. Hayatımızı kaba saba adamlar olarak yaşamak için dünyaya gelmedik. Erdem ve bilgi için yaşamalıyız. Bu komedyanın en önemli dizelerinden biri. Ee, Adem'le Havva cennetten çıkma oldukları için insanın tohumu yüksek bir yerden geliyor. Ee, bizim deyimimizle en şerefli varlık olarak insan da kendi değerini bilmeli ve iyi işler yaparak hayatını geçirmeli. Hep bilgiyi aramalı. Herkül kayalıkları bilinen dünyanın e, sonu gibi oluyor. Oradan dışarıya açılmak bir e, bilgiye ulaşmak için canını tehlikeye atmak. Burada bir retorik e, ustası olarak adamlarını yüreklendiriyor. Retorik bir e, e, ikna etme sanatı, güzel konuşma sanatı, ikna etme sanatı. O da bunun bir ustası olarak bu tehlikeli yolculuğu yapmak için adamlarını cesaretlendiriyor. Artık istesem de durmazlar. Onlar da gitmek istedi. Bu konuşmayla onları coşturdum. Artık istesem de durduramazdım. Sabaha karşı bir maceraya yelken açtık. Küreklerimiz kanatlanmış bir deli uçuşa başlamıştık. Folle volle, yani bir çılgın uçuş. Esasında yaz, e, e, deniz yolculuğu ama onu uçuş olarak şey yapıyor, gösteriyor. Başta da Floransa'ya kanatlarını açmıştın e, denizin karanın üstüne. Bir imparatorluk kuruyordun demek istedim.
Boğazı geçince sola döndük. Yönümüzü güneye çevirdik. Gece olmuş, artık güney yarımküre ve yıldızları görünmeye başlamıştı. Bizim yıldızımızsa bir daha görünmemek üzere batmıştı. Artık dönüşü yok bu yolculuğun. Beş gece sonra karanlık ve o zamana kadar görmediğimiz büyüklükte bir dağ yükseldi önümüzde. Önce sevindik ama sevincimiz kedere dönüştü. O yeni karadan bir rüzgar yükseldi. Girdap oldu, gemimiz fırtınaya tutuldu. Etrafımızda dalgalar üç kez döndü. Dördüncüde geminin kıçı havalandı, başı sulara gömüldü. İlahi irade denizi üstümüze örttü. Burada haddi aşmak. Acaba bilimsel e, gelişmeler, yani bir aya çıkmak vesaire, bunlar e, çok e, takdir edilecek bir şey olmakla birlikte çok büyük de tehlikeyi bazen içinde barındırıyor. E, burada da dünyada hiç insanların yaşamadığı yerleri görelim. Acaba ne var? E, o zaman daha e, bu şeyler, e, coğrafi keşifler başlamamış tabii Dante'nin zamanında. Yavaş yavaş Atlantik kıyıları araştırılmaya başlanmış. Burada büyük bir e, daha önce cesaret edilmemiş bir yolculuğa çıkma durumu var. Dante'nin de bu ilahi komedyada cehenneme gitmesi aynı şekilde daha önce e, yapılmamış büyük bir e, maceraya atılmak. Acaba haddimi aştık? E, Adem'in o bilgi ağacından meyve yiyip cennetten kovulması da e, bir yerde hem haddi aşmak oluyor, kovulmakla sonuçlandırılıyor. Bir yandan da insan olma, e, iyiyi kötüyü tanıma e, mücadelesi başlamış oluyor. Dünyaya gelip ve hiçbir zaman hiçbir yerde esasında evimizde değiliz fikri de var bunun içinde. İnsan cennetten yaratıldı, gene cennete dönecek. Esas evimiz orası. Ee, bu dünyaya geldiği zaman hep bir yer arama, yol bulma, e, hayat mücadelesinde kendi yolunu çizme e, düşünceleri var, kaygıları var. Dante'nin hikayesi de böyle bir sürgünle başlıyor. Nereye gideceğini bilemeyerek bu komedyada. Ee, Odysseus'un gibi epik yolculuk, e, Aeneid'in gibi epik yolculuk, e, bu Ulysses'e de ilave ettiği bölümle de ayrı bir e, son hazırlamış. Şimdi oraya gitmiş olduğu yer şu anda yazılmıyor, ileride göreceğiz. Bu esasında Güney Yarımküre'de olan ada e, Araf, Araf kayalıklarıdır. Oraya e, insan aklıyla ve gayretiyle varmaya çalışıldı. Fakat insan aklının yetmediği yerler var. E, Araf'a ancak e, Tanrı'nın izniyle gidilebiliyor. Meleklerin yol göstermesiyle gidilebiliyor. E, gene bu komedya çerçevesinde konuşuyoruz. Onun için iki tane, yani iki kanat kuşun uçması için gerekir. Birisi akıl, birisi vahiy yolu. Ee, burada sadece e, akıl yoluyla, kendi gayretiyle e, çıkmış olduğu yolculuğu bitir, e, muvaffak olamadı. E, gemisi battı. Ama bu durumu kabullenmiş vaziyette. Bir de iki, bir ateşin içinde iki kişi. Çünkü suçlarda genellikle yanında ya bir yardımcı oluyor yahut bir suç başka kişiye karşı işlendiği için hep böyle bir ikili özellik taşıyor. Bunlarda da dünyada nasıl beraberler idiyse o suçta, e, ahirette de bir ateşin içinde birlikte yanıyorlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi akşamlar.